Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle Poppy Playtime oyununu hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten onu artık anlatmama gerek yok. Bugün Poppy Playtime'daki Daddy Long Legs diye bir şey çıkacakmış arkadaşlar. Biliyorsunuz Poppy Playtime'da Mommy Long Legs diye bir şey çıktı. Hadi bu anne oyuncak falan filan. Bunun babası nerede diye sordunuz. Bunu birçok kişi sormuş olmalı. Son zamanlarda arkadaşlar böyle Daddy Long Legs diye etrafta bir şeyler görmeye başladım. Böyle gene mavi. Kafasında şapka falan var arkadaşlar. Bugün sizlerle Daddy Long Legs'i araştıracağız. Bugün gerçekten başarabilirsek Daddy Long Legs'i evimize çağıracağız dostlarım. Ve onu göreceğiz. İlk defa ben de ilk defa böyle bir video çekiyorum Daddy Long Legs hakkında. Zaten çok fazla video çeken yok hakkında arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Onu görebilecek miyiz? Evimize çağırabilecek miyiz? Ondan önce YouTube'daki videoları inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten böyle yirmi saniyelik falan bir videolar falan var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onları inceleyeceğiz. İşte özellikleri nelerdir, nasıl bir şeye benziyordur, onlarla bir şeyler yapacağız. Ve eve güvenlik kamerayı yerleştireceğiz. Güvenlik kameralarını biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Daha önceki videolarımı izlediyseniz bir tanesini yine dışarı yerleştirdim. Bugün videoda zaman kaybetmemek için ben güvenlik kameralarını yerleştirdim arkadaşlar. Bir tanesini biliyorsunuz şurada koridora yerleştiriyorum. Bir tanesini apartmana yerleştiriyorum. Bir tanesi... Ya bu kamerayı ben niye kendi kamerayı kullanmayı unutmuşum arkadaşlar. Bir tanesini apartmana, bir tanesini iyice apartmanın dışına, sokağa görecek şekilde yerleştiriyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorsanız da öğrendiniz, biraz sonra göreceksiniz zaten. Önce bu Daddy Long Legs'in birkaç videosu var YouTube'da. Onları izleyeceğim arkadaşlar sizlerle birlikte. Ben de ilk defa izleyeceğim. Hiçbir bilgim yok hakkında. Sadece mavi bir şeye benzediğini biliyorum. Zaten onu da thumbnail'dan görüyoruz. Ve benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız, Daddy Long Legs'i biraz daha araştırmamı istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi ve istediğiniz video varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar demişken bir önceki videoma gelmiş en iyi beş yorum. Bakın şu anda ekranda dostlarım. Siz de bu dostlarım gibi videomda gözükmek istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Yine bu videodan aldığım yorumları bir sonraki videomda kullanacağım. Bir sonraki videomda kaçırmayın. Belki sizin yorumunuzu koymuşumdur. O yüzden kaçırmayın videoyu. Her neyse arkadaşlar. Şimdi kamerayı şöyle bir yere bir sabitleyelim arkadaşlar. Kamerayı şöyle bir yere koyalım. Önce dediğim gibi birkaç video izleyeceğiz arkadaşlar. Videoları izledikten sonra dediğim gibi güvenlik kameralarını açacağız. Güvenlik kameralarından Daddy Long Legs'i görmeye çalışacağız. Bakalım görebilecek miyiz? Gerçekten Daddy Long Legs diye bir şey var mı? Çıkacak mı bilmiyorum. Yorumlara yazın. Evet dostlarım, şimdi YouTube'a geldik. Şimdi YouTube'dan ilk videomuz bu arkadaşlar. Evolution, yani böyle Daddy Long Legs'in işte bir şeyi. <laughs> Yani evolasyonu ne? Ulan Türkçesi neydi onun ya? Gelişimi arkadaşlar. Evet, gelişimi. Şimdi videomuza başlayacağız. Poppy Playtime'daki bu Daddy Long Legs nasıl bir şeymiş göreceğiz dostlarım. Hadi videomuza geçelim. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi beş diyor. iki bin yirmi beşte mi gelecek acaba Daddy Long Legs? Şimdi Poppy Playtime ne zaman çıktı bilmiyorum. Huggy Wuggy, Kissy Missy, Mommy Long Legs. Aslında bunlar çok uzak zamanlarda çıkmadı arkadaşlar. Kulaklığımı takayım, ben duymuyorum bu arada videoyu. Şimdi bunlar ne zaman çıktı bilmiyorum. iki bin elli falan filan böyle bir sürü şeyler var arkadaşlar ama şu an hepsi aslında bir şeyden ibaret arkadaşlar. Şu an videomuz bitti. Başka video geçeceğim. Her video böyle böyle çok garip kısa kısa videolar arkadaşlar. Bilmiyorum, göreceğiz. Hakkında dediğim gibi daha çok video yok. Gerçekten çıkacak mı onu da bilmiyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın dostlarım, Daddy Long Legs'in gerçekten görünüşü bu tarz bir şey. Herkes böyle biraz aşağı yukarı benzer ama herkes bu tarz bir şeyler koyuyor. Farklı farklı bir şeyler koyanlar var. Bu şekilde bir şeye benziyor.
Hani bu gerçekten çıkar mı? Aslında Mommy Long Legs çıktıysa Daddy Long Legs'in de çıkması lazım arkadaşlar. Bence mantıken Poppy Playtime geliştirilecekse çıkması lazım. Burada da işte Minecraft'la falan kreasyonlamışlar. Neye benzediğini az çok böyle çıkarmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum gerçekten böyle bir şey çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Bunu sadece dediğim gibi böyle bir sürü video var YouTube'da. Hani böyle Daddy Long Legs yazdığım zaman farklı farklı saçma sapan aslında böyle bir sürü video çıkıyor arkadaşlar ama neye benzeyeceğini gerçekten bilmiyorum. Dostlarım bir tane de böyle kısa bir animasyon yapmışlar. Bir de onu izleyelim bakalım. Normal böyle çizgi film gibi bir animasyon yapmışlar. Kısa bir tane de animasyonumuz var arkadaşlar. Bu bakalım bu animasyon nasıl bir şey lan, yani ne olmuş bilmiyorum. Bakın bu bizim oynattığımız karakter. Bu da Daddy Long Legs. Bunu böyle bir e, makineye falan sokuyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Aa, ne oldu lan? İkiye bölündü. Allah Allah. Şimdi dediğim gibi dostlarım yani bir sürü farklı farklı video burada tamir mi edecekler? Ha. Daddy Long Legs'i tamir ediyorlar. Ya bu animasyonlar tamamen şu an sadece fan edition arkadaşlar. Yani gerçekten Poppy Playtime'da böyle bir şey yapılmadı veya duyurulmadı. Bilmiyorum böyle bir planları var mı? Olabilir. Şimdi siz de fikirlerinizi yazın. Gerçekten varsa da böyle planları bilmiyorum. Bilenler vardır aranızda. Poppy Playtime'ı çok sevdiğinizi biliyorum. Mutlaka vardır aranızda bilenler. Mutlaka yorumlara yazın. Şimdi çok garip ya. Gözü falan kırmızı arkadaşlar. Aa, neye vurdu lan o? Az önce bir şey vurdu ama nereye? Aa, gene elini makineye soktu. Sanırım Daddy Long Legs'in böyle makinalarla bir sıkıntısı var arkadaşlar. Makinelerle bir böyle alıp veremediğim var bilmiyorum. Sürekli bu biçer döver mi diyeyim, şu makinenin adını bilmiyorum ama sürekli bir ona giriyor ve sonra biri bir robot onu aşağıdan bir odaya çekiyor. Orada tamir ediliyor ve geri geliyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Daha önce yine bu animasyonu yapan adam Mommy Long Legs çıkmadan önce Mommy Long Legs'in bir animasyonunu yapmıştı arkadaşlar. Bu da yine aynı adamın yapmış olduğu bir animasyon. Demek ki yani Mommy Long Legs'i ta- tahmin ettiğine göre Daddy Long Legs'i de tahmin edebilir. Bu isimleri söylemek çok zor. <laughs> İsimleri çok söylemek çok zor arkadaşlar. Şimdi başka yapacağımız bir şey kalmadı. Şu an dediğim gibi YouTube'da en böyle düzgün videolar bunlar arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi güvenlik kameralarını ben videodan önce zaman kaybetmeyelim diye yerleştirmiştim. Şimdi bilgisayardan açacağız arkadaşlar ve güvenlik kameralarını izlemeye başlayacağız. Bakalım Daddy Long Legs'ten bir şey bulabilecek miyiz? Ben niye kalktım ki? Neyse şimdi tekrar oturalım arkadaşlar. Kamerayı yine şöyle bir yere koyayım. Kamerayı koyduktan sonra şimdi hemen güvenlik kameranı açıyorum. Siz de o sırada hala videoyu beğenmeseniz destek olmak için iki saniye videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben de şu anda güvenlik kameranı açıyorum ve güvenlik kameranı hop şuradan açtım arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz burası ilk kameramız ve ilk kameramızda zaten burada hiçbir şey gözükmüyor. Gayet normal. Bu arada söz vermiyorum. Gerçekten Daddy Long Legs'i bugün görebilecek miyiz onu bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi gerçekten böyle bir karakter var mı onu bilmiyoruz. Görebileceksek göreceğiz. Göremeyeceksek de göremeyeceğiz. <laughs> nasıl, nasıl açıklayalım ki? Diğer kameramıza geçelim.
Diğer kameramızda da bir şey gözükmüyor dostlarım. Ama dediğim gibi umarım böyle bir karakter vardır da görebiliriz. Çünkü yoksa şu an boşu boşuna kamera falan kurdum. Bir saat uğraştım, kameraları yerleştirdim, ıvır zıvır, şimdi editini yapıyorum. Neyse yani onlarla uğraşmak zor arkadaşlar. Umarım dediğim gibi öyle bir şey vardı da kamera düşüyordu lan. Öyle bir şey gerçekten vardır da görebiliriz yani. Şimdi boş yere de bakmak istemiyorum. Diğer kameramıza geçelim. Ulan bu kamerada da hiçbir şey yok. Ulan acaba gerçekten Daddy Long Legs diye bir şey yok mu arkadaşlar? Yoksa biz mi göremiyoruz veya ne bileyim arkadaşlar, bilmiyorum yani, varsa görmemiz lazım. Yoksa ya da var biz bize gelmedi, gör, göremiyoruz. Abi bilmiyorum. <laughs> Bu video çok belirsiz oldu arkadaşlar. Bilmiyorum biraz. Niye böyle oldu ya? Yine bir ümit arkadaşlar. Kameralarımızı bir gezelim. Diğer kameraya tekrar dönüyorum. Kameralarımıza bakıyorum ama gerçekten dediğim gibi böyle hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Ne apartmanda ne evin içinde ne dışarıda hiçbir yerde bir şey göremiyorum ama yani bir ses falan da duyulmuyor. Kamera, gerçi kameraların sesi yok arkadaşlar ama hani etraftan ev, evin etrafında olduğu için zaten Daddy Long Legs böyle bir şey gelirse zaten duyarız. Ama sesinin nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Göreceğiz. Kameraları gezelim bakalım şöyle. Kameraları gezdiğimiz zaman da dediğim gibi bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Yani ne yapacağız ki ya? Nasıl bulacağız biz o adamı? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Gözükmüyor. Hiçbir yerde yok. Yani nasıl bulacağız biz bunu? Nasıl çağıracağız? Dediğim gibi daha hiç ilk defa yeni bir karakter dahi olmadığı için, yani daha çıkacağı bile belli olmadığı için bir şey yok. Kamerayı değiştirdim. Gene bir şey yok. Ne yapacağız ya? <laughs> Bu video bilmiyorum arkadaşlar, sizin yardımınıza ihtiyacım var. Daddy Long Legs'i nasıl evimize çağırabiliriz? Nasıl gerçekten böyle bir karakter varsa eğer nasıl ona ulaşabilirim? Mesaj mı atsak? WhatsApp'tan kimsenin numarası da yok. Daddy Long Legs diye bir şey var mı onu da bilmiyoruz ama bugün zaten amacımız oydu arkadaşlar. Biraz araştırdık. Kameralarımıza da bakıyoruz. Gene değiştirdim kamerayı ama kameralarda da bir şey gözükmüyor. O zaman bitirelim videoyu. Yapacak bir şey yok. Şimdi kameralar dursun. Baş yani bir şey olursa ben videoyu bitirdikten sonra eğer Daddy Long Legs'ten bir şey görürsem, bir anima şey anim, animasyon değil ya, anormallik görürsem arkadaşlar hemen kayda girerim. Ama dediğim gibi şu anda bir şey gözükmüyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu video dediğim gibi zaten biraz araştırma videosu gibi olacaktı arkadaşlar. Biraz araştırdık. Neye benzediğini, nasıl bir şey olduğunu ve makinelerle alakalı bir sıkıntısı olduğunu öğrendik. Bakalım gerçekten böyle karakter çıkacak mı? Siz de düşüncelerinizi yazın. Çıkar veya çıkmaz diye. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla tutma. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. üç tane de farklı video var. Hangisi izlemezse tıklamayı izlemeye devam edin dostlarım. Hoşçakalın be. Bay bay. Görüşürüz. Minecraft videoları devam ediyor ha. Şurada herhalde. Şurada şurada. Şurada devam ediyor. Minecraft videoları izleyin. Görüşürüz arkadaşlar. Bu inşallah Daddy Long Legs çıkar. Bay bay.